Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Windows 11'de parola koyma işlemini sizlerle paylaşıyor olacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Windows 11 işletim sisteminde bilgisayarımıza şifre koymak için yapmamız gereken ilk şey ayarlara girmek olacak. Bunun için başlata giriş yapıyoruz. Sağ üstteki ayarlara giriş yapıyoruz. Açılan sayfada bilgisayarımızla alakalı çeşitli yapılandırma ayarları mevcut. Bizim işimiz soldaki hesaplar sekmesinde olacak. Hesaplara bir kez tıklıyorum. Daha sonrasında oturum açma seçeneklerine giriş yapıyorum. Windows 11'de bilgisayarımıza 6 farklı şekilde şifre koyabiliyoruz. Daha doğrusu oturum açma yollarının 6 farklı yöntemi mevcut. Eğer bilgisayarınızda yüz tanıma veya parmak izi okuyucusu varsa bir kez tıklayıp ayarla diyerek işlemlere devam edebilirsiniz. Fakat şu anda benim bilgisayarımda bu sistemler olmadığı için maalesef sizlerle paylaşamıyorum. Üçüncü sıradaki pin sadece rakamlarla girilebilen bir şifre ekleyebiliyorsunuz. Şu anda kullanamıyoruz. Neden kullanamıyoruz? Bilgisayarımızda hiçbir parola olmadığı için şu anda pin'i de aktif hale getiremiyoruz. Ben direkt diğerlerini tanıtmadan ilk olarak parola ekleme işlemini göstereyim. Hesabınızın parolasıyla oturum açın mesajı verilmiş. Yapacağımız işlem basit. Bir kez tıklayıp ekle diyeceğiz. Daha sonrasında yeni parola kısmında harf, rakam, sayı, noktalama işaretleri karışık, dilediğiniz gibi herhangi bir kısıtlama olmadan dilediğiniz parolayı ekleyebilirsiniz. Sağdaki göze tıklayarak yazdığınız parolayı görüntüleyebilirsiniz. Daha sonrasında yukarıda yeni parola kısmında yazdığınız parolanın aynısını aşağıya da yazmanız gerekiyor. Yani parolanızı iki kere yazmanız gerekiyor, doğrulamanız gerekiyor. Altta da ipucu eklemeniz gerekiyor. Eğer ipucu eklemezseniz sonraki işleme geçemiyoruz. Hemen şöyle deneme yazalım. Sizler istediğiniz ipucunu yazabilirsiniz. Sonraki diyelim ve son diyerek işlemi tamamlayalım. Artık bilgisayarımızda bir parola var. Artık bilgisayarımızda parola da olduğu için pin ekleme işlemini de yapabiliyoruz. Onu da sizlere göstermek istiyorum. İlk olarak tabii ki de bizden parolamızı istiyor. Şu şekilde şifremizi yazdık. Daha sonrasında buraya dediğim gibi harf kesinlikle yazamıyoruz. Sadece rakamlardan oluşan şifre yazmamız gerekiyor. Hemen şöyle 4 haneli pinimi ayarladım. Eğer harf de eklemek istiyorsanız alttaki tiki işaretleyerek harf de ekleyebiliyorsunuz. Ben herhangi bir harf eklemeyeceğim. Tamam diyeceğim. Pin ekleme işlemini de tamamladık. Daha sonrasında güvenlik anahtarı fiziksel olarak USB girişine güvenlik anahtarı takarak şifre girme işlemini yapabiliyorsunuz. Fakat bu ayrı bir olay. Buraya girmek istemiyorum.
En altta da resimli parola olayı var. Dilerseniz resimli parola da ekleyebiliyorsunuz. Onu da birlikte ekleyelim. Bir kez tıkladım. Ekle butonuna bastım. Resimli parola oluşturmadan önce bizim normal şifremizi istiyor. Hemen şifremizi yazdık. Tamam dedik. Daha sonrasında burada bilgiler verilmiş. Burayı isterseniz okursunuz. Bir resim seçmemiz gerekiyor. Masa üstünde daha önceden indirmiş olduğum resmi seçiyorum. Sizler kendi görselinizi ya da başka bir fotoğrafı, resmi seçebilirsiniz. Resmimizi seçtik. Bu resmi kullan diyeceğiz. Daha sonrasında hareketlerinizi ayarlayın diyor. Sizler burada şu şekilde 2, 3. 3 tane görmüş olduğunuz gibi çizgi çektim. Yine aynı şekilde onaylayın diyor. 2, 3. Ve hatayla karşılaşıyoruz. Onay hareketleriniz çizginizde tam olarak eşleşmedi diyor. İkinci çizgiyi sizler de gördüyseniz biraz uzun çektim. O yüzden hatayla karşılaştık. Baştan başla diyelim. Şu şekilde 1, 2, 3. Kılıcın en tepesine, ortasına ve ucuna tıklıyorum. Benim için bu daha kolay oldu. Unutacağımı da sanmıyorum. Ve tebrikler, resimli parolanızı başarıyla oluşturduğunuz mesajı var. Son diyelim. Artık resimli parola sayesinde oturum açma ekranında herhangi bir şifre veya pin girmeden burada görmüş olduğumuz fotoğraf karşımıza çıkacak ve ben kılıcın üstüne, ortasına 3 tıklamayla şifremi girmiş olacağım. Resimli parola işlemi de bu şekilde. Şimdi tüm parolaları kaldırma işlemini göstereceğim. Resimli parolaya tıklayıp kaldır diyoruz. Pin'i tıklayıp kaldır diyoruz. Tekrar kaldır diyoruz. Şifre istiyor. Şifremizi yazıp tamam dedik ve en son normal ilk oluşturduğumuz parolamız kaldı. Bunu da değiştir diyerek işlemlere devam edeceğiz. Fakat ilk olarak tabii ki de geçerli parolayı istiyor. Geçerli parolamızı yazdık. Yeni parola kısmına hiçbir şey yazmıyorum. Sonraki diyorum ve son diyorum. Hiçbir şey yazmadığımızda parola oluşturduğumuz parolayı da kaldırmış oluyoruz. Windows 11'de oturum açma seçenekleri, parolalar bu şekildeydi. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.